Herkese selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz çok güzel geçiyordur. Arena modunda bir Swain'in tadına bakalım dedim. Garen kanka. Swain bana. Ay, Galio bana. Şu Swain'i herkes alıyor alıyor. Dedim bir turda ben alayım. Ben bunu hiç denemedim yani arenada. Biraz da basic şeylerden gidelim ya. Anlanmazsa çektim direkt. Anlanmadı galiba. Let's go. Ver bakalım. Neler var? Kata olmadı gibi. Lilia güzel. Bak Lilia'yı da deneyeceğim hatta. Bu oyundan sonra bir Lilia deneyebilirim. Kata kısmı çok şey oldu. Hoş olmadı. Kata da çekelim lan. Kata niye çekmiyoruz ki harbiden? Kata'ya şey alsak fena vurmaz mı? Düz vuruşlarını AP'nle vurur. O Singed'da aldığım. Bir ulti at. Bitti. Ama işte CC falan yemeyeceksin. İşin o kısmı da var. Bakalım pikler ne? Okey, dayanırız. Dileniriz bir şekilde. Yaparız bir şeyler. Haydi bakalım. Ver oradan en güzelinden. En güzeli dedik ya. Ben burayı rollerim. Ha. Ama bu da Swain de yani yakışmaz baba. Ben burayı bir daha rollüyorum. Aha. Mis gibi. Bak bu da çok güzelmiş. Kata için mesela. Bunu aldım. Buradan da bunu aldım. Haydi bakalım. Bu çok iyi abi bu arada. Yetenek kullandığımızda can yeniliyoruz ve bu bizim canımızla oluyor. Mükemmel. Eşek gibi dayanacağız. Bir yandan da eşek gibi vurmamız lazım. Neyse, iki rol en azından verimli bir rol oldu bizim için. Şöyle bir atsak. Oğlum ben neyim? W basmayı unuttum ama. Şimdi burada bir problemimiz var. O da Kalista oyun başı güçlü bir karakter.
İlla öleceğim diyorsan.
Hayırdır kanka? Dur lan, ne oluyor? Bırak çocuğu. Sünger Bob. Yok artık. Yok artık. Aynen kanka, buraya kadar da kapan ama. Çok iyi. Neyse. Evet, harikayım. Kalista abi. Oyun başı güçlü. Ama görüşeceğiz. Görüşeceğiz. Diğer Swain'ini almış. Ultini kullanınca falan filan. Şimdi ayakkabı büyü nüfuzu mu? Ayakkabı büyü nüfuzu olsun değil mi? Gerçi zırh. Yok ya, zırh. Zırh ayakkabısı mı olsun lan? Ya da hadi bu olsun. Sen AD misin kral? Yok, AP şakosun. Sen de ultili bir eklentim var. Eklenti olarak öndeyim. Çok güzel tutturdum. Harikayım. Lilia'dan beklediğim performans biraz daha iyi olabilir gibi. Ay, o nasıl tutmaz? Bir anda buna dönmemiz de çok kötü oldu ama. Hayır, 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 hayır. Tamam, tamam, çaldık en azından. Q'su var bunun galiba. Aynen öyle. O ağzımın içine girmiş bir de. Sakin. Alıyoruz gibi.
Lan buradan. Aa! Alamadım. Tamam onu yemedim. Şaka öldü mü? Çok güzel. Şaka ölmemiş. Şuradaki zımbırtıyı alıyor. Şuna koş. Tamam birini de ben aldım. Tuttum Shaco'yu. Tutamadım. Winnable. O ne lan? Adam bariyer şifa spamladı. Ölmedin değil mi? Ne olur Q? Hayır hayır. O... Puf. Lilia lütfen ya. Bu ne? Rol hakkımız yok. Ya Erdem Işığı alacağız burada. Erdem Işığı. Ben yaşayacağım. Lilia sen ne aldın? Güzel. O son kısmı biraz kötü oynamış olabilirim. Şimdi bak bu iyileştirme kalkan gücü. Burada var. Skill attıkça iyileşiyorum. Daha ne alayım ben? Ben direkt dalarım bu arada. Sorgusuz, sualsiz. Emsalsiz. Ultiyi de basarım böyle. Lilia'cığım kendini biraz koruman lazım bebeğim. Tamam. Ultiyi bir patlatalım. Tuttum. W bıraktım. Çektim. İkisine de yedirttim. Harika. Canım azalmıyor. Burada Rakan'a ultim kapanmasın diye. Kapanmasın kapanmasın. Tamam vuruyoruz. Çok güzel. Tuttum. Çektim. Vurdum. Oğlum full canım. Aha ulti gitti. Eyvah. Bizim racon bitti kanka. Şuraya bir W bırakalım. Çok güzel. Bir Q. Hop çekelim onu. Gel buraya. Aldık. Çok güzel abi. Harika tuttum. Şöyle kendi üstüme doğru bir W. Mükemmel. Lilia 112 yetenek gücü. Çok iyi abi. Çok iyi. Şimdi birazcık da AP yani azıcık da hasarımız olsun diye burada bir Liandry'yi ekleyeceğiz araya. Gerçi mutlak sömürü de ekleyebiliriz. İlaveci yetenek gücü falan. İlave can. O zaman Vadi Yaran. Çünkü ultim bastığımda evet minicik bir AP kazandık. Olsun. Buradaki mutlak sömürü de bizim işimizi görecek. Adamları kesemesek bile oyun sonu rounduna dayanacağız. Amacımız o ama tabii işte hayvan gibi de damage yiyebiliriz. Çünkü o kadar şeyimiz yok. Bunu alabiliriz. Büyü direnci azaltıyor. Zırh büyü direnci veriyor. Ufaktan böyle minik minik detaylar. Ama tabii buraya bir Liandry de patlatabilirim ya. Hem Vadi Yaran hem Liandry yapabilirim. O yakma olayını da istiyorum. Şimdi kankacığım senin biraz dikkat etmen lazım. Atanın attığı hasar şaka mı ya? Tutamadım. Ultim gitti. Eyvah. Şu an var ya Kata bize üfleyebilir. Onu al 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 al. Helal. Aynen kanka. Üfler. Çok güzel. Mıdıktan tutturdum. Ufak bir düz vuruş bıraktım böyle. Hafif meltemlerle böyle o minik rüzgar esintisiyle hediye ettim ona. Burada ne oluyor? Çok güzel denedin Nilo'yu. Aha.
Aha. Yok buradan dönmez. Dönerse yuh artık diyeceğim. Bu Swain ne yapıyor? Rayla falan almış. Parçalanmış kraliçe. Tamam. Bunun Swain biraz Caciki. Baklavasaki. Bildiniz değil mi o klasmanı? Benim kostüm çok iyi ya. Burada ne oluyor? Çok iyisin oğlum. Aynen. Bir ağır. Aha. Q. Ay. So close dediğimiz mi? W'un dönmedi mi kanka? Kaç saniye W'un? NT diyoruz bu durumlara. Ne verdin? Alev ruhu. Alev ruhunu alırım. Isınma hareketleri. Hasarını arttırır. Isınalım mı? Isınmayalım ya. Ver alev ruhu ver. Şimdi bunlar neymiş? Galio ve Ali Yıldız. İkisi de tank. 50 saat bir savaş sürecek gibi bizim için.
Zaten ben de heykellerle konuşurum daha iyi.
Hadi bakalım. Lilia'nın AP'si çok iyi gidiyor bu arada. Değişken kuvvet falan o bayağı... Aha. Verdim ultiyi. Tamam gelsin. Galio'nun her şeyini alacağım. Ohoho, ne oluyor? Ultiyi kapattım. Kapattım diyorum, patlattım. Oğlum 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 savaşı kes. Hareket edebilir miyim? Hareket. Gel he. Tuttum tuttum. Oğlum harikayım. Bir de Lux ultisi yedirsem ona. Bir tane biz de alalım ya. Biz de nasiplenelim. Aldık ya. A. Hayır ultim kapanmasın. Ultim kapanmasın. Ultim kapandı. Bunun derdi şey Lilia'nın. Uzun savaş istiyor. AP kasmak istiyor. Kastın mı? Hop. Afiyet. Lan. Eşşoğlu eşeğin bebesi. Tek. Burada ne oluyor?
O günü yakala ki yerini hak etmişsin.
Burada ortalık 56 gibi hissettim biraz. Setin W'su var. Oh yeah. Güzel. W fullledik. Rol hakkımızı verdik. Şimdi item, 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 item. Set ve şeyle oynuyoruz. Yani ufaktan bir AP isteği de var tabii. Yok değil. Zhonya olabilir ama şu ya galiba. Çünkü büyü direnci de azaltacağız ya. Büyü hasarı verdiğin yeteneklerin. Ver abi. Bu bizim Lilia'yı da pof poflar. Buradan da kritik vuruş olmasın. Şu olsun. Lilia kaç AP? 645. Kaç kasmış? 173 AP buradan. 30 AP de buradan. Bu oyun bu arada Lilia'dan 2000 AP falan görebiliriz. Yani çok iyi geldi Lilia'ya. Şunu ben bir çekeyim kankam. Bir W bir Q. Al bakayım armağan. Verdim ultiyi. Buradan set beni oradan oraya fırlatabilir. Tuttum. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Büyü dirençlerini de azaltıyoruz. Mis gibi Illaoi kardeşimizi şöyle bir çekelim. Bir tane de Q. Hayırdır? Hayırdır? Canımız bile azalmıyor. Mükemmel ya. Paşa gibiyim şu an. Tek başıma oynarım. Hop. Çok iyi. Sen ne yapıyorsun?
Bu kavganın bir 10 dakikası var gibi, ne dediniz? Gidin tuvaletinizi falan yapın abi. Hiç durdurmayın bile videoyu. İhtiyacınızı giderin, yemeğinizi alın falan. Aha. Ne oldu lan? Aynen düşten sıçra mı atıldı orada? Aatrox'un ulti kapandı. Hadi on. Okey. Abo. Aha, yolları ayırdılar. Ah lan. Elini kaldırabilse. Mutlak sömürü mü? Ver. Bir tane daha çekelim. Büyü nüfuzu mu? Ver. Neyiz biz şu an? 12 mutlak sömürümüz var. 34 büyü nüfuzumuz var. Kaynak yenilemesi falan, bunlar neymiş ya? Kimle oynuyoruz? Allah Allah, bu arada bak. Gelin bakalım. Benim rahatlık. Aynen. Oha. Oha, Bard vuruyor. Lan Bard vuruyor. Ben de yürüyemiyorum biraz, onu fark ettiniz mi? Şöyle ultiyi de patlatalım. Bard çıktı. Satışı koydu. Tuttuk mu? Tutamadık. Şöyle bir W. Hop. Bard merhaba aşko. Tuttuk, çektik. Tamam sen de geç kanka. Aa, E'yi bırakamadım. Ben şunu bir kaldırayım. 40 saniye var ultime. Tamam. Artık 20 saniye var da. Lilia. Ben ölmem ki. Ben ölürüm gibi hissettim şu an. Ne dediniz? Ama oha oha oğlum, kaç saniye havadayım ben? Okey. Aha. Bu nasıl? Temas ettiğin rakiplere büyü hasarı veren yıldızlar. Rolleyelim mi ya? Bu çok güzel ama ya. Tam ultiyi açıp gezmeli yani, anladın mı o işi? Ama rolledim. Ver yetenek hızı ver. Güzel. Sürekli skill spamlarsak sürekli olarak can yenileriz. O yörünge de tatlıydı da hadi bakalım. Sen bir gel. Ultiyi patlattım. Hayaleti verdim. Full skill spamlıyorum bu arada. Nice. O Bard'lara da fena bir şey yapacağım ben de. O Bard'larla görüşeceğiz. Bak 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 bak. Ornn mükemmel oyalıyor. Bard da, ben Bard'ı güzel kovalayacağım. O el biraz rahatlık vardı üstünde. Bayağıdır winliyorsun ya. Sıçın bir öyle adam akıllı şey yapmadım yani. Ama Bard'lar bir win. Win alıyor gibi yani Bard'lar. Aha. Oha oha oha. Bard'ın aldığı can.
Okey. Okey abi. Anladım. Güzel olmuş. Güle güle kullan. Shaco ve Swain'le oynayacağız. Çetrefil alalım mı lan? Yok. Rayla olabilir gibi artık. Morello da olabilir aslında. Bunda var mı? Ha, bu AP ve Morello'su var. Biz de alalım Morello o zaman. Lazım çünkü o Swain'le fightladığımda. Swain de değil bak. Aatrox'u var. Bunlara da lazım. Lazım o. Swain alev geçidi derken kanka. Ben şöyle buraya giderim. Bu fake Shaco değil mi? Tuttum arkadan. Oçinalini. Swain düştü. Kovala. Kovala kovala kovala. Hop. Şunu ben bir aradan çıkarayım. Bye bye. Aa, Lilia kaç AP? Bakmadık. 253 oradan almış. 960 çok iyi oğlum. 1000 AP üstüne çıkışı veriyor Lilia. Bu neymiş lan böyle? Bu. Bir nitelik daha saralım. Buradan da iki nitelik. Bekleme süresi galiba arttı ama. Bir tane Rabadon patlatsak mı ya? Çünkü bize yetenek hızı da verecek. Tamam, bunlara karşı ağır yaramız var. Hedefimiz Aatrox. Ananı avradını. Bu şey mi? Evet. Açık mı? Aa, kapalı lan. Bir dakika. Sakin. Verdim ultiyi. Çok iyiyim. Konuşamıyorum şu an ama hani yamuluyor, beynim yamuluyor, öyle diyeyim ben size. Ben orayı biraz Lilia'ya bırakıyorum. Yetenek gücü kassın. Hiç ellemeyeceğim. Benim çünkü kasacağım bir şeyim yok. Ben burada bekleyeyim. Ultim falan da döndü zaten. Hiç ellemiyorum. Güzel. Yetenek gücü kas diye ellemiyorum diye söyleyeyim hatta. Biz izlemede miyiz? Kaç yaptın? 1060 AP. Aha. Ne yapıyor bu şu an? Bir şey denk getirmeye çalışıyor ama. Okey. Bunları bir izleyelim bakalım. Kimler kalacak? İkisini de yok ederim bu arada tek başıma direkt. Direkt. Item almıyorum, izlemedeyiz diye. Son tura bir şeyler bakacağız. Haydi bakalım. Urf mu aldın lan? Biz bu arada Setilo ile oynadık mı? Oynadık galiba. Hop. Oha!
Nagakeburos'tur.
Doğur. <laughs> Doğur. Ayıp olmasın. Ana, adamların raconu kes.
Değişmen gerek yoksa oynarsın.
Aha. O ne oğlum? O ne? O ne? Bu ne lan? Ver bunu, ver de. Ha. Arkadaş mutlu. Ben bir Zhonya alayım. <laughs> O W'ye Zhonya falan basarız. Ne olacak? Sıçramız falan da var. Tamam. Seti düşürdüm. O racon bize sökmez aslan. O bize sökmez. Sat ayakkabıyı da. Çok gaza geldim. Çok kötü öleceğiz ya. Ver Rabadon. Ver bunu da. FFX'te. Bak ağzımıza sıçacak, kışkırtma. <laughs> Ya Lili ya. What the fuck. Az önce teklerin atıldığı o arena. Hadi bakalım. Benim çar koşmuyor. Ben gittim. Oha. Tamam. Tamam, bunu aldım ben. O da öldü ki. Gel. Bye bye. Let's go. Çok güzel bir Swain videosu oldu bu arada. Beğenip yorum atmayı unutmayınız lütfen. Başka bir arena videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.